Geçen evli bir çift yazmış Instagram'dan. Karı koca onlar da Eightborn'u ya daha doğrusu Saruhan'ı takip ediyorlarmış. Ondan sonra bayağı bir uzun bir mesaj atmış bana. Evliliklerinin toparlanmasını anlatmayayım amına. Gerçi kim nereden bilecek? Evli bir tek çift onlar mı var? Evliliklerin toparlanmasına kadar gitmiş yani. Onlara böyle birlikte bir işte bir dizi tadında bir şey izlemelik bir fırsat çıkmış gibi. Böyle yazmış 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 okudum ulan dedim yani ne nereye bağlanmış, ne neleri etkiliyor, kimleri etkiliyor. Oldum böyle bir 10 dakika boş boş düşündüm böyle lan. Ay be falan oldum. Oğlum yoksası falan demeyin. Eightborn'un kapandığını falan duyurmadık ki. Netflix'e koy oynasın. Ya artık ama. Ya VL'lerle çok farklı şeyleri konuşuyoruz arada bir. Yani şu son dönemlerde bir konuşamadık ama kafamda bir plan var. Ama açık söyleyeceğim bu plan artık aynı karakterlerle oynamak bana şey geliyor. Yanlış geliyor, anladın mı? Tamamen yeni bir şeyler lazım. Tamamen yeni karakterler lazım. Sıfırdan lazım bir şeyler. Yani vibe mipe gibi değil. Yani kesin KTA'nın bile sonuçlanıp değişmesi gerekiyor. Yeni bir heves lazım. Ya ben yalan söylemeyeyim oğlum. Ben Deli Bal'dan, Saru'dan sıkıldım mesela yani. 3 senedir oynadığım karakter. RPG adam aynı karaktere bağlı kalmaz. Değiştirir. Bugün Gikas'ta onu konuştuk. Ya dedim düşünsene dedim yani Saruhan gibi böyle dikkat çekecek, Saruhan gibi ilgi çekici, sıfırdan çapkın acemi bir polis karakteri oynamak istiyorum mesela. Sonra orada şeyi düşündük, hani izleyici gözünden polis karakter oynamanın benim bir de yaptığım polislik yani iyi yaparım anlamı değil, acemice yapacağım için ve biraz daha Türk polisine kayarak düşünsene başımızda Murat abi var. Ben polisim, devriye atıyorum, trafikte çevirme yapıyorum, suçluların peşinden koşuyorum. Hep bir aksiyon. Rol pasları hep onun üzerine. Ben koklatmam. Bak öyle bana bir oyuncu kes lan at beni içeri 10 dakika çıkarım zaten desin. Bak nasıl döverim onu biliyor musun? Çok eğlenceli olabilir diye düşündük bugün. Bad Cop yok, Bad Cop değil. Ben Bad Cop oynamayı sevmem. Ben bayağı böyle vatan millet Sakarya diye böyle suçluları kaldırmak için oynarım yani.
Belki Bad Cop'a. Bilmiyorum, onu planlayamazsın ama onu düşününce Gikas dedi ki abi ben PD'den çıkmıyordum zaten. Hani PD'de oynamak istiyorum ben de. O öyle söyleyince ben heveslendim. Ulan dedim lan aslında olur. Yani polis rolleri izletir abi yani, sever millet. Bir de ona tabii hikaye koyacaksın yani. O karakterin bir hikayesi olacak düşünsene. Draması olacak, çapkınlıkları olacak, aşk hikayesi. Aman abi almayayım. Mia'dan <laughs> dolayı söylemiyorum. Amerikalı aynasızın falan oynadığını düşünsene. Ben Türk kökenli bir polisim orada. O da öyle falan. Ben hala Türk tarzıyla yaklaşıyorum. Yat lan amına kodurtma deyip böyle bam güm bam güm. Böyle bir düşününce eskiden şey diyordum lan sarmaz falan diyordum. Şimdi düşününce çok saracağını hissediyorum mesela. Bu saatten sonra RP draması çekebilecek misin? Abi bir işin altına giriyorsan orada her türlü şey döner. Yani şu son mevzularda bile o kadar güldüğümüz ve o kadar sinirlendiğimiz, üzüldüğümüz şeyler yaşadık ki hep aynı cümleyi kuruyoruz yani. Böyle bir şey olmamalı bu yani. İnsanlar çiğ süt emmiş, insanlar pisleşiyor. O dostluklar, o şeyler falan yalan dolan hepsi yani. Herkes ekmeğinde muhabbetine çok ciddi tanık olduk. Ama bir noktada umurumuzda değil yani. Hani bize ne amına koyayım? Bize ne ki? Biz işimizi yapalım, biz eğlenelim, biz yapabildiğimiz işi yapalım. Bunun içinde durabilen dursun, duramayan da çat kapı gitsin yani. O duygusallığı aştığın zaman vurdum duymaz oluyorsun. Ben o vurdum duymaz olma aşamasına geçememiştim. Hep vicdan, hep arkadaşlık, hep dostluk. Ulan benim kardeşim gibiler, bilmem ne gibiler. Aa bir bakmışsın aslında öyle değilmiş. Doğal olarak da şu an benim kaldıramayacağım bir şey yok yani. Hani koy götüne gitsin amına koyayım. Çok da sikime yarrağımı yesinler diyorum birçok insan için. O sebeple böyle korktuğum bir şey kalmadı yani. O benim hassasiyetim bir başkalarının hassasiyetsizlikleri yüzünden tamamen boşa çıktı şu an. Aa iyi, bizde kalan bizimledir. Bizden olmayan da kesin yani. Hani bana ne? Şu saflık değil bak, siz bunu saflık sanıyorsunuz. Bu bir saflık değil. Bu insan olmaktır. Sadece şeye bir noktadan sonra üzülüyorsun. Hani insan olup da bunu göğüsleyebilecek, karşılayabilecek insanlara, yanlış insanlara bunu yapmak can sıkıyormuş. O da benim saflığımdan değil, herkesi biraz belirli bir seviyenin üstünde olduğunu sanmamdan dolayı bu oluyor. İşte sizin o server yönetiminin kolay bir şey olduğunu düşündüğünüz aslında bizim inatla zor bir şey dememizin sebebi bu. Bir kişiyle, iki kişiyle, üç kişiyle uğraşmıyorsun. Onlarca insanla uğraşıyorsun. Onların da dertleri vardır. Onların da haklı olduğu yerler vardır. Başka insanların da vardır ama hepsine yetişemediğin için bir noktadan sonra Ya şey çok oldu bu dönemde. Abi biz sana dememiş miydik döndü. Benim boynum yine böyle bir büküldü. Hiç önemli değil, yine söylüyorum. Ama bu iş yapılacaksa duygusal açıdan değil, tamamen açıklama yapmıyorum şu an ya. Sivri açıklama yapmana gerek yok falan demişsin de. Ben dertleşiyorum yani, şey yapıyorum. Sohbet ediyorum sizle. Siz de Eightborn'un ilk gününden son gününe kadar hep izlediniz, biliyorsunuz. Ben burada isim falan da vermiyorum. Yüzlerce insan var Eightborn'da. Doğal olarak da beni en çok yoran Eightborn'un evet adminlerini bir arada tutmak, onları dramadan uzaklaştırmak, arkadaşlıklarının bozulmamasını sağlamak, izleyicilerin ve Eightborn oyuncularının bilhassa yayın yapanların çoğunun dramasıyla uğraşmak. Bunlar yorucu şeyler ama bir noktada şunu diyordum hep. Ya feda olsun lan, ne olacak amına koyayım. Bir noktada bunu demek zorundasın. Çünkü sevdiğin insanlar var. Ama işte yaşandı, tecrübe edildi. Bu noktadan sonra önceliğim insanlar olmaz. Önceliğim insanlar olduğu zaman ben yıpranıyorum. Hayatımın her noktasında böyleydi. En güzel şekilde yönettiğini düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Hatalarım vardır. Ama mümkün olduğu kadar kimseyi kırmamaya çalıştım. Mümkün olduğu kadar destek olmaya çalıştım. Hepsinin başarısıyla gurur duydum. Böbürlene böbürlene konuştum. Yani böbürlenmekten kastım anladınız. O eightborn moruk muhabbeti... <laughs> Geçeceksiniz o işleri. Evet, herkesin emeğine sağlık. Yani hem oyuncuların da hem admin ekibinin de, her kim olursa olsun. Hepsinin emeği var yani. Hepsinin mesaisi var. İyi yerlerine bakmak lazım. Kötüleri şu anlık içimde tutuyorum. Bir gün patlamam gerekirse patlayacağım. Ama daha çok böyle iyi düşünüp ben yeni sayfa açmayı severim. Ben bir şey kurmayı severim. Hayatımın çok noktasında çizgi atıp yepyeni, yepyeni arkadaşlarla, yepyeni insanlarla, yepyeni ortamlarla hayatıma çok kez başlamışımdır. Hep ders çıkarıp çıkarıp yine yaparım. 5 sene sonra aynı şeyi söylerim. Yine çizgi atar, yine başlarım. Çok sorun değil yani. Bunlar beni yıkmaz. Sadece yorgunluk. Ya abi değmez yani. Terazi. Hep terazi. Hayatınızın her noktasında terazi kullanmanız lazım. Bir insanı buraya koyduğunuzda ya da yaptığınız bir işi buraya koyduğunuzda sizden götürdükleriyle kazandırdıkları arasındaki ağırlık farkına göre ilerlemeniz lazım. Eightborn öyle bir seviyeye gelmişti ki Eightborn'u buraya koyduğum zaman bizden götürdüğü çok şey vardı. Doğal olarak tartı uymuyordu. Bu bizim yanlış yönetimimizden ve yanlış insanlara karşı olan tutumumuzdan dolayı da olabilir. Ama şu an o tartıdaki yükleri azaltınca, yani karşıya ağır gelen şeyleri atınca doğal olarak dengelendi şimdi. Şimdiki mantığım onu söylüyor. Belki de 2 ay sonra öyle söylemeyeceğim ama bunun bir zamanı vardı. O zamana doğru yürüdüm.
Yapılması gerekeni yaptım. Yani ben server'ı es verdiysem, bakım aldıysam emin olun arkasında çokça sebep vardır. İnsanlar hep bana yüklendi, hep bana kızdılar. Hep benim zevkime göre oluyor sandılar. Ama tabii hak da veriyorum, arka planları görmedikleri için, neler döndüklerini bilmedikleri için. Ben de dramacı bir adam olmadığımdan, çıkıp da burada milleti rezil etmek istemediğimden dolayı hep sanki günah keçisi benmişim gibi oluyor. Olsun da sorumluluk bunu gerektirir zaten. Ama önemli değil diyorum işte bir noktada. Şimdi o esi verdikten sonra biraz daha rahatlama geldi. Gelmedi değil. Ahmet'le göz göze geldiğimiz an canlanıyor. Benim göz göze geldiğim çok an canlanıyor. <laughs> Sen rahat ol kardeşim. Peki abi. Kriox <laughs> hayırdır? Kriox'cum peki abi derken sonuç mu yani hani ya sonuç? Söveceksin diye sıçıtmıştı abi. Yok ben sövmüyorum abi. Ben kimseye küfür de etmiyorum. Kimse hakkında kötü de konuşmuyorum. Sadece tebessümle izliyorum. Bazen utanıyorum. Bazen başkaları adına çok daha fazla utanıyorum. Bakalım bekleyeceğiz, göreceğiz. Allah utandırmasın. O yüzden 50 gün falan. <laughs> Yok en son şey yazdık bir tane Utku yazdı. Craft sistemi mis. Ya şeyi düşündük en son. Dedik ki ulan Eightborn'da craft sistemi hep istiyorduk böyle kendimiz yazdığımız sıfırdan. Elde edebilir birçok şey craftlanabilmeli. Yani parayla alabiliyorken bir yandan da kendin de üretebilmelisin şeklinde bir fikrimiz vardı. Utku ona heveslendi, oturdu yazdı, bitirdi. Şimdi şey kombinasyonları lazım. Geçen gün Whitelist'ten de onu rica ettim. Dedim ki arkadaşlar neler üretmek istersiniz? Mesela Saruhan zor bir durumda kaldı. Tişörtünü yırtıp üstündeki tişörtü silinip atıyorum. Onu bandaj haline getirebilmeli mi? O bandaj haline getirdiği tişört eğer hijyenik değilse daha fazla bir yaraya sebep ya da iltihaba sebep olmalı mı gibi böyle detaylara biz bir giriyoruz. Vay oğlum bu kadar detaya girme oluyoruz. Ondan sonra hop gene temize dönüyoruz. Diyoruz ki tamam siktir et, bandajın üretilmesi yeterli. <laughs> Ya o kadar abartmaya gerek yok. Survival oyun yapmıyoruz. Son 50 yıl arkadaşlar. Evet detaya gerek yok. Biz en büyük hatayı orada yaptık. Yani hata demeyeyim ona da. En büyük detayın rol kalitesi olması lazım. Geri kalanlar fasafiso. Ya bu Grand RP Cartçuk'ta oynuyorlar ya amına koyayım oğlum o sistemler ne? Ben onları bir gördüm dedim sikeyim. Kapat kapat. Bu ne dedim ya?
UI'lar, tasarımlar, bilmem neler. Gikas gelmiş bugün şeyi anlatıyor. Abi diyor, oda oda yangın var diyor. Söndürücüyle gidiyor, su çıkıyor diyor. Suyla diyor yangın. Oğlum dedim bunlar yapılır. Ama gerek var mı? Bu noktasını tartışalım. <clears throat> Evet çok güzel görsel şölen yaratıyor sana. Ama iki kez. Üçüncü kez tamam artık kimse siklemez. Yine konu RP'ye dönüyor. Biz RP server'ıysak o zaman RP'lere mesai harcayacağız. Sistemler zaten yeterli yani işte. Arıyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun, ne diyorsun bilmem ne. Abi Eightborn'daki oyuncuların çoğu gitti ve yine yeteneklere ihtiyaç. Yetenek çok oğlum, yetenek bulunur. Gidenlerin de yollar açık olsun ayrı konu. Ama yetenek dert değil ya. Yetenek dediğin şey RP'de böyle evet epik adamlar var. O yok değil. Ama hep varlar yani. Önemli olan orada doğru insanlarla, güzel insanlarla bir araya gelmek. Yoksa komik adam yine komik adam. İşte ne bileyim donuk adam yine donuk adam. Eşittir RP kalitesi abi. RP'yi güzel yapması yeterli. <clears throat> Evet bir de bu arada bakın geçin bütün şeyleri. 2 yıl boyunca aynı insanlar birbirleriyle aynı rolleri yaptıkça onlar da sıkılıyor. Oyuncular da sıkılıyor. Çünkü şey yok, sirkülasyon yok. Yeni yeni adamlar lazım. Yoksa konu direkt gruplaşmaya dönüyor. O onlar samimi oluyor. Onlar 6 kişilik bir grup oluyor. Onlar 7 kişilik grup oluyor. Biz bir grup oluyoruz. Onlar grup oluyor. Ne oluyor? Bu adamlar bir araya geldiği zaman yeni karakter bile açsa hepsi gidecek. Yine aynı ekiple rol yapacaklar. Bunu kırmanın bir yolu var aslında. Arkadaşlar şu ekipten ayrılanlarmış bilmemlermiş şu konuları salın da. Artı 100 VL. <laughs> Sunucu kapasitesinin artmasına gerek yok. Sunucu kapasitesi zaten 150 kişi, çok temiz. Whitelist sayısı artabilir. Ama ne kadar çok kişi artarsa da o kadar çok tabii yük biniyor. O sebeple bakacağız. Yani aynı gruplarla oynanan oyunda 150 de yapsan yine aynı grup adamlar birbirleri oynuyor. Bireysel takılanlar yine yalnız kalıyor. Ama böyle bir anda 100-200 kişi yeni adam soktuğun zaman ne oluyor heriflere? Herkes birbiriyle grup olmaya çalışıyor, arkadaş olmaya çalışıyor. Taze taze RP'ler çıkıyor. Abi kızım biz neyi konuşuyoruz? Yani kulağım var, dinle, neyi konuşuyoruz?
Aa, basında eğitmenin söylediğinde linç yemiştim. Ha, gruplaşma. Ama bu RP'nin kanundur arkadaşlar. Yani ben 15 yıldan fazladır RP yapıyorum. RP her zaman kendi arkadaş grubunla RP yapmaya evriliyor bir şekilde. O yüzden o sistemi senin bozman lazım. Yani bozmak değil, kuralla değil. Yeni yeni adamlar atacaksın. Habire yeni adam. Çünkü sıkılıp bırakan var, bir şeye kızıp bırakan var, zevkinden bırakan var. O bırakanların yerine hep birilerinin gelmesi gerekiyor. Ya biz öyle davranmadık. Biz hep sahip çıkmaya çalıştık. Hep bir arkadaş ortamı, dost ortamı olarak burayı, yol arkadaşları olarak herkes takılıyordu. Artık onun bir önemi kalmadı. Yol arkadaşlığı sadece bizden yanaymış. Bizmişiz onu düşünen. Doğal olarak da şimdi öyle bir korkum yok. Yani kapı herkese açık. RP yapmak isteyen herkese açık. 15 yıl. Ben RP 2000 yılında başladım oğlum. <clears throat> Ay, whitelist olmadan girmeden bahsetmiyorum lan. Benimki lan whitelist olmadan nasıl o sunucuyu kontrol altına alacağım? 21 yıl yapar abi. Ne dedim oğlum ben? Ben kaç sene nasıl bir cümle kurdum? Ya hayır hayır, böyle hardcore RP'ye ya Ultima ile başladım ya ben. İşte 2000 yılında Ultima'ya, o 99 yılında Ultima'ya başlamış olsam RP'ye de 2-3 yıl sonra falan başlamışımdır. O da ne yapar? 40 yapar. Bugün Guzguzdak yerine Feyne girelim dedik. Ya ben dedim. Kimsenin haberi yok. <laughs> İnşallah adam vardır.